Kupalar, on bin kupalardayken Anıl'ı geçeceğim. Ve ne yaptım? Geçtim mi? Oyuncu Leon. Hatırlayanlar hatırlar. Bakın. Geçtim. Daha yeni geçtim. E, bu arada neden uzun süredir video gelmiyor derseniz e, neden video gelmedi arkadaşlar? Hem ben size hesabımı göstereyim hem de şey yapayım. Neden video gelmiyor ondan bahsedeyim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben Mobizen'den video çekiyorum. Eee Mobizen'le ilgili bir sıkıntı olmuştu. Videoyu kapatmıyordu. Yapamadım ben de. Video çekemedim. Çeksem bile kapanmıyordu. Silmiştim, yükledim, olmadı. Yani o sıkıntıyı gidermişler.
Check out my
Ben de o zaman video çekmeye devam edeceğim. Normalde konum başkaydı. Başka bir şeylerde gerçek hayat çekecektim. Ee, Roblox'ta. Yeni bir ev çıktı. Yeni bir oyun çıkmış. Broken Hero diye. Herkes onda video çekiyor. Ben niye çekmeyeyim dedim. Ben de çekecektim de.
It's go time.
Ee, şey olmadı.
You have been Come to Jackie and get some backy.
İnternet kötü olduğundan dolayı olmadı. Ben de size kısaca hesabımı gösterdim böyle.
My aim is true.
İşte böyle gelişmeler oldu. Kendi çıktı. Sen de gayet iyi zamanlarda çıktı ya. Hem de o sen de onun tanıklık olması lazımdı. seksen yedi altın verdi. Sen de çıktı. İşte abimin şansı. Abim çıkardı. Ben de bu karakterler eksik şu anlık. Ve kulübümüze de gelebilirsiniz. Normalde burası Bağcılar Welcome to Cehennem yazacaktım. Bağcılar Cehennem oldu. Sığmadı. Harf yetmedi. Altına da burası Bağcılar Welcome to Cehennem sığmadığı için böyle yazdım. Biz kupa kasmaya gelmedik. Biz buraya racon kesmeye geldik diye böyle bir şey de yaptım. O aslında açıklamasını yapmak zorunda değildim. İşte neden bu Bağcılar Cehennem diye. Arkadaşlar ben hemen hesap değiştirdim. Yeni hesabım da var. Ama o da yasak yani. Hemen hesap değiştirip geliyorum. Bir dakika. Hesaba giriş yaptım. Evet çok güzel. Ee, bu da yeni hesabım benim arkadaşlar. Ee, bunda da neler var? Şöyle göstereyim kısaca. Spike çıktı buna da. Bu benim ilk efsanevim hatta. Sen çıkmadan önce çıktı. Hemen yirmi dört yapmıştım. Düştü ama. Ee, yirmi dört yapmaya çalıştım ama olmadı. De bu da kutu açmıştım. Ve onu da Efe B S kanalımdan bulabilirsiniz. Ee, bu benim e, nasıl anlatayım? Boş verin.
Başka e-mailden açtığım bir kanalın hesabı diyebilirim. Onu da bunun videosunu çekiyordum. İşte Spike yirmi rütbe yaptım videosu. Var. Bir dakika. Ben hemen ona geleceğim, o konuya. Evet arkadaşlar, geldim. Hemen bu kanal Efe B S. Bu da benim kanalım arkadaşlar. Şu an e, şimdi şu konuya geliyorum. Spike'ı kastım. Bilin kaç yaptım. Böyle bir video paylaştım. yirmi rütbe.
Alacağım. Ya iki yüzüncülüğüne.
yirmi rütbeye kastım. Aa. Bu arada Montaj Stars benimle oynadı. Gerçekten kanıtı. Gidip bu videoyu izleyip like atmayı unutmayın. Like atabilirsiniz.
Yine unuttum.
Evet, burada da facecam açıyorum. Ben neden facecam açmıyorum hiç?
Çünkü bu kalmış ya. Evet arkadaşlar.
Şu anda da açtım. Saçım biraz dağınık. Şu anda da açtım.
Montaj Stars oynadım.
Bu kanalda hiç facecam açmadığımı tek.
Montaj Stars. Bir dakika. Savaşı gününden hemen göstereyim.
Montaj Stars benimle oynadı. Şöyle izleyebilirsiniz.
Ha doğruydu, bu, bu hesapta değil. Ben hemen öbür hesaba geçip geliyorum arkadaşlar. Peki. Evet arkadaşlar, hemen öbür hesaba girdim.
Hem de ana hesapta.
Burada ne varmış? Hemen alalım. Çıkalım.
on iki bin kupa olmuşum. Bak iki hafta önce on iki bin kupa, iki bin kupa kasmış.
Montaj Stars normalde canlı yayındayız. Gittim. Kod ile katılmaya çalıştım.
iki haftada.
Katıldı. Şimdi size şöyle göstereyim.
Gayet iyi bir başarı yani.
Bunlar değil.
Burada Barklı V S yapmış.
Bunlar vesile attım arkadaşımla. V S attım.
Oyun oynamışlığım var hatta.
sekiz yüz dokuz maç oynadım tabi.
Aha nerede?
Aha! Montaj Stars.
Montaj Stars görevlerine.
Gerçek Montaj Stars arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bir de orada Brawl Pass'li diyorum ya.
Karakteri var. otuz bin iki yüz yetmiş sekiz kupa.
Montaj Stars.
Görüyorsunuz. Gerçek Montaj Stars. Karakterleri kırk dört. Hepsi max. Canlı yayında beni aldı. Bakın ben neredeyim? Sosis Çapi. Buradayım. Bu sensin diyor. Gördünüz mü? Ama Montaj Stars. Bakın Brawl Pass'i var. Şey var.
O düştü.
İşte bu gerçek Montaj Stars. Arkadaşlar gerçek Montaj Stars beni aldı. Gerçek bakın. Bakın gerçek.
Böyle gördünüz kısaca.
Yer mi? Bu kulübe de katılmaya çalıştım ama katılamadım.
Facecam'i kapatalım ya. E, dev kutu açılımı diye bir video yazdım. Sadece karakter çıktığı zamanları bu arada gösterdim. Böyle kısaca videolarım var. Kanallar falan. Bu kanalda da gidip abone olabilirsiniz. Video geleceğini pek sanmıyorum. Çünkü asıl ana kanalımıza geri döndüm. Ve devam edeceğiz çekmeye. Ve şimdi ben burada Spike'ı kastım yirmi rütbeye. Peki gelelim buraya. Bir dakika. Geldik arkadaşlar konumuza. Bakın bunun izlenmesine bakın. iki nokta altı milyon. Benim izlenmeme bakarsak kat kat daha az olduğunu görebiliriz. beş mine.
Çıktım. İyi. Hadi bakalım.